Bu seçimde AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Nedeni basit. Ülkede bir anlaşmazlık var. Yani bu her zaman çoğunluk olan tarafta birleştir. Yani AK Partili olduğum için değil ama AK Parti mantıklı geliyor. Yani siyasi çözümsüzlük var bir, kurda hareketlenme var. Bu enflasyon demek. 12 yıllık, 13 yıllık bütün emekler boşa gidecek.
Tabii ki AK Parti. Tek başına hükümet olması daha mantıklı yani. Bütün işler aksamadan ilerlemesini sağlar. O görüşteyim. Valla bundan önceki koalisyon hükümetlerini hep gördük, yaşadık yani. Onun için hiçbir şey ilerlemediğini, Türkiye'nin ileri gitmediğini gördüm. Onun için tek parti hükümet olması daha mantıklı benim için.
Her zamanki gibi ana partiye.
Yani?
AK Parti. Bu zamana kadar gelip geçen partilerin hepsi ortada. Belli gözüküyor yani neyin olduğu.
AK Parti. Neden AK Parti? Görüyorsunuz ortalık karışık. Seçimi kaybetmeden önce böyle bir şey yoktu. Seçim kaybedince bütün AK CHP, MHP, HDP hepsi AK Parti'nin üzerine geldi. Bu da ülkeyi doğru yönettiğini gösteriyor yani. Doğru yöneten insanların hep üzerine geldiği için AK Parti.
Aslında kimseye vermemem lazım da CHP'ye vereceğim herhalde. AK Parti'ye karşı olduğu için.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Neden CHP derken yani diğer partiler özellikle AKP son derece açık ve aleni bir şekilde koalisyon kurmadı. Bundan sonra da yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. Gereken neyse yapsın.
Vallahi kararsızım. Kararsızım şu anda. Türkiye'deki işte her türlü böyle siyasi atmosferin gergin olması. Yani halk bir türlü şey böyle mutlu olamadı yani. Halkın mutsuzluğu şeye yansıyor yani, böyle insanlara yansıyor.
Selahattin Demirtaş. Ben onu seçiyorum. Halkı savunuyor. Kimsenin hakkını kimseye yedirmiyor.
AK Parti'ye verdim. Daha önce de ona vermiştim çünkü. Yaptıklarından dolayı. Ya şimdi yol, köprü, havalimanı. Ben Şırnak'ta duruyorum. Oradan yeni geldim burayı. Havalimanı 15 dakika biniyorum, geliyorum, 2 saatte buradayım. Daha önceden böyle bir şey yıllarca sürüyor, atıldı temeli yıllarca sürüyordu. Gerisi yok. Sonunda çürüyordu. Niye tercih etmiyorum? Yani daha öncesi de ben yani aslında AK Partili değildim yani. Ama baktım koalisyon hükümeti yürümüyor. Tek başına da geçemeyecek parti. Kararımı ondan yana kullanmış oldum.
AK Parti. Tek başına hükümet kurulabilmesi için. Yani koalisyon olmadı biliyorsunuz. Koalisyon olamadığı zaman ne lazım? Tek başına iktidar lazım.
Öyle değil mi şimdi? Onun için.
Tabii ki AK Parti. Çünkü son zamanlar, yani Türkiye'nin son 20 yılına bakarsak şu ana kadar en iyi yöneten parti AK Parti'ydi. Ondan önce koalisyonlar oldu. Koalisyonlar döneminde Türkiye çok zorlu süreçlerden geçti. Şu ana kadar da en iyi getiren AK Parti olduğu için ona vereceğim.
AK Parti önemli. İstikrar işi. Siyasi istikrar, ekonomik hepsi dahil yani. Koalisyonları görüyoruz işte. Ben yaşadım onları. Emekli maaşını bile alamıyorduk be. Ondan yani. Evet, aynen öyle.
Vallahi inşallah MHP vereceğiz. Yakın buluyorum düşüncesini. Milliyetçi düşüncesini yakın buluyorum.
Şu anda MHP. Terör için yani. Terör için. Bayağı bir can kaybı var. Bayağı yani yüreklerimiz yanıyor yani. Onun için MHP veririm. Belki biraz düzelir yani.
Tabii ki de Adalet ve Kalkınma Partisi. Neden AK Parti? Çünkü AK Parti doğru görüşlere doğru, şeylere doğru, izlenimlere doğru, öyle söyleyeyim size yani. Uyguladığı politika doğru, şöyle söyleyeyim size. Geçtiğimiz dönemlerde baktığınız zaman koalisyon hükümetlerini de görüyoruz. Başka şeyleri de görüyoruz. Terör olayında koalisyon adına hiçbir parti yanaşmadı. Ama AK Parti her kapıyı açtı bunlara. Açmasına rağmen bunlar sözde devlet adamı, sözde devlet adamı, devlet adına düşünüyorlar ama hiçbir olumlu yaklaşımlarını ben görmedim.
Daha düşünmedim, karar vermedim. Çünkü her şey karma karışık. Hiç güvenilirliğini hepsi yitirdiler.
AK Parti. Başka oy verecek parti görmüyorum şu an.
AK Parti'ye vermiyorum. Destekliyorum Tayyip Erdoğan'dan dolayı.
Şu anda kararsız. Şu anda hiçbir partiyi düşünmüyorum. Yani şimdi hepsi boş, fasafiso konuşuyor. Milletin herhangi bir şeyini şey yapmadılar. Değer vermiyorlar. Herkes kendi havasında, herkes kendi cebini doldurmaya düşünüyor. Milleti düşünen yok yani şu anda meclistekilere.
Ben AK Parti'yi desteklemiyorum. AK Parti'nin önündeki en büyük muhalefet partisinin CHP olduğunu düşünüyorum. AK Parti'yi istemediğim için en güçlü muhalefet partisini destekleyeceğim. AK Parti'yi istemediğim için CHP'ye vereceğim.
Yine her zamanki gibi AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyoruz. İstikrar var. Saldıran çok. Saldırdıkça güç kazanan bir parti. Bu kadar düşman olan parti, bu kadar sevilmeyen kesimin düşman gibi gördüğü bir parti ise demek ki iyi bir partidir. İnanıyorum ki bu seçimde biraz daha kendi safına çekecektir ve %10 gibi bir kesim daha bu partinin çatısı altına girip %50'yi bulacaktır. Şimdi millet bir şeyleri gördü.
İnanıyorum daha iyi olacak. Ülke için hayırlı olsun.
AKP. Öyle. Ben Avrupa'yı gezdiğim için nasıl çalıştığını, ne yaptığını görüyorum. Avrupa'yı gezdim, her tarafı gördüm. Türkiye şu an Avrupa'dan daha iyi. Her tarafı otoban doldu. Her tarafı ne ararsan var. Bolluk var, her şey var.
AK Parti. İstikrardan yana olduğum için.
Valla şu anda tam düşünmüş değilim. Büyük ihtimal AK Parti'ye verdim. AK Parti tek başına iktidara gelemedikten sonra olanları gördük. Bunun için.
AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum. Ekonomik istikrarı devam ettirdiği için ve ülkede var olan bir huzur olduğu için.
AK Parti her şeyi bu ülkede gayet güzel, kanunlara uygun, her şeyi mükemmel yaptı. Herkesin hakkını da verdi. Ülke bir ileri kalktı geçti. Ülke bir ileri kalktı geçti. Dünyada da bir saygınlık kazandık. Bu hale getirilen bir ülkede ben neden AK Parti'ye oy vermeyeyim?
AK Parti. Gene lider olacağı için ona veriyorum hani olacak.
AK Parti. Yani istikrar istiyorum. Yani şu anda hükümet kurulamıyor. Hükümet kurmaya veya hükümet olmaya en yakın parti şu anda AK Parti gibi görünüyor. O yüzden yani bir değişiklik olmazsa, diğer iki parti birleşmezse büyük ihtimal AK Parti olacak.
AK Parti. AK Parti dediğin adam bir kere Recep Tayyip Erdoğan'ın çok büyük bir faktörü var. Efendim sana söyleyeyim. Maziye iyi hatırla, aklıma geldi. Bu adamlar zamanında kardeşim MHP dediğin adamlar yeşil kağıt varmış, yeşil defter. Ne senin ne benim yaşımız bilmez. Yeşil defterle ekmek alıyormuş. O adamların o koalisyon zamanında olduğu zamanlar. Geçen yine Facebook'ta bir tane videoya denk geldim. Adam hastanede sıra bekliyor. Efendim sana söyleyeyim. Benim öz annem mesela kanser hastasıydı. Kaç bu zamana kadar devlete 150-200 milyar masrafı oldu. Ya bu tip şeyleri göz önünde bulundurduktan sonra insan kalkıp da başka bir yere oy veremiyor.
Koşulsuz şartsız AK Parti. O 12-13 seneden beri şu ülkede güzel bir gidişat vardı. Akbabalar bak seçimden hemen sonra Akbaba gibi üşüşmeye başladılar. Şimdi genç nesil bunları bilmez. Bizler çektik. Kuyrukları da gördük, parasızı da gördük. Bu en azından başörtü olayları da bitti. Bir başörtülü bir bayan kardeşimiz de okulunda da okuyabiliyor, devlet dairelerinde çalışabiliyor. Burası %99 Müslüman bir ülke. Ondan dolayı kardeşim AK Parti'den başka birisine oy vermem ben.
Daha düşünmedim. Şu anda karışıklıklar var görüyorsun. Şehitlerimiz var. Bu yüzden biraz kararsızım yani.
AK Parti. Yani sürekli başka bir parti göremediğimiz için o. Yani AK Parti. Geçerli olarak memnunuz da o yüzden.
AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum ben. İktidarını seviyorum.
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Çünkü daha iyi olduğuna inanıyorum. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan üyesi olarak AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Muhsin Yazıcıoğlu'nun daha çok onun nezdindeki olan her şeyi yaptığına inanıyorum. Türk milletinin bütünüyle beraber olduğuna inanıyorum. Onun partisi, onun kolları adına olduğum zaman.
MHP.
Kafama o yatıyor.
Bize anlatır mısın?
Şu Sakarya'da hiç hastanelere gidiyor musunuz, devlet hastanelerine? Araştırma hastanelerine. Gidin de bir rezilliği görün. Yani ben memnun değilim AK Parti iktidarından. Onun için MHP diyorum.
Tayyip Erdoğan'ı seviyorum, sayıyorum. Lider, başka lider yok. Hepsi kolpa yapıyor. Şu anlamda söylüyorum. Neye hükümeti kurmuyorlar abisi? Kuralım hükümetimizi, bakalım devletimizi, halkımızla beraber olalım. Çakışalım, bize yanlış düşünenlerle mücadele verelim. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum da görüşümü söylüyorum. Ha, başka lider yok. Ya ben 20-25 sene Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanlığı, soyadım Aytekin Balaban ismim. Yaptık da, ama liderlik yok. Kurun hükümeti kardeşim, ne oldu? Kırmızı çizgi, ne kırmızısı? Hangi kırmızı? Kırmızı kan akıyor. Başka kan mı var? Ayıp bunlar. Kuralım hükümeti, bakalım bizim halkımızla, milletimizle ilgili kim çakışıyorsa çakışalım.
Hep biz AK Parti'ye veriyoruz. Ya, sevdiğim için, şey için işte. Paraları şey erken aldığımız için öyle bir şey.
Valla birine vermek istemiyorum. Hepsi karışık.
AK Parti'ye vereceğiz. Memnunuz 13 yıldaki icraatlarından, her şeyinden, memnunuz uygulamalarından.
Hak ve Adalet Partisi'ne. Kendi partim olduğu için tam yerine bastınız. Sakarya Milletvekili adayıyım ben. Ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Yani 80 yıldan beri Atatürk'ten sonra hiçbir parti ülkenin geleceğini düşünmemiştir. Ülke kaç parçaya bölündüğü belli değil.
Tabii ki AK Parti. Çünkü tek çıkar yol şu andaki mevcut sistemde ve seçimde o. Memleketin geleceği için, istikbali için, torunlar için. 1000 yıl öteye kadar, kıyamete kadar, öteye kadar.
Erken seçim hakkında bir fikir var mı? Ya bence oyun yani her şey. Ama ben seçmeni veriyorum partilere sırasıyla. Zaman devri yaratıyor. Açıkça söylemeyeyim yani, biraz kapalı, gizli tutmak istiyorum seçimimi. Ama sırasıyla hepsine oy veriyorum. Zamana göre devrim çıkan, sözü geçen bir insan çıkıyor başımıza. Hepsine de saygı duyuyorum.
AK Parti'ye. Cumhurbaşkanı seviyoruz ondan. Tayyipçi olduğumuz için ona veriyoruz.
AK Parti, koşa koşa AK Parti'ye vereceğiz. Gayet tabii. AK Parti her şeyin partisi AK Parti olduğu için. Türkiye'nin kalkınması, Türkiye'nin geleceği, geçmişi, bütün kişiliklerimize, benliğimize dönüşümüzü sağlayacağı için AK Parti'ye veriyoruz.